Anlayışıyla çalışanların yanında.
Vazgeçilmez klasik beş taş yüzük özel fiyatıyla Zen Pırlanta'da.
Sensiz olmaz.
Hepsi bizde. En cesuru da bizde, en güzeli de.
Beni seviyor musun?
En komiği de bizde, en karizmatiği de.
Çek çek çek.
Poyraz affedilecek, kaldığımız yerden devam edilecek. Bu kadar.
Zincirlerini kırıp gideni de,
Benim ayarlarımı bozma dayı.
pişman olup geri döneni de.
Ben geldim.
Kaldığımız yerden devam edelim.
Hepsi bizde. Her biri çok kıymetli usta işi yapımlar.
Bravo.
Ve her biri yıldız, birbirinden ünlü oyuncularla özlenen, beklenen, unutulmaz diziler.
Uy, ne oldu da?
Allah'ın delisi.
Hepsi bizden. Hepsi bizimle.
Bu saatlerde buranın havası genzime dolanıyor benim.
Hepsi bizde.
Eyvahlar olsun.
D-Smart Go'da görebileceklerinizin tek sınırı hayal gücünüzdür. Farklı türlerin hayranlık uyandırıcı dengesi. Dünyanın her yerinden çeşit çeşit serüvenler, yeni ufuklar, eşsiz deneyimler. Doğanın akıl almaz gücü. Çok uzak sandığınız mesafeleri kaldırıyoruz. D-Smart Go'yla nefes kesen belgeseller istediğiniz zaman, istediğiniz yerde sizinle. D-Smart Go. Belgesel deyince o.
Senin kollarında olmak, dünyanın tüm ışıklarını kucaklamak gibi.
Sevgililer gününün rengi blue.
Blue Diamond, her kadının hakkı.